Arkadaşlar bugün o o
Merhaba arkadaşlar. Bu arada ben bakın motorumu galiba ne olduğunu bilmiyorum. Motor
motoru mu kayboldu? İşte aslında bit.
bir bakayım, motora bak. Ha, motor buradamış. Ben de onu sürekli arıyorum ya.
Evet şimdi daha az önce bir tane video çektik.
Helikopterim de var.
Şimdi bir video daha çekiyoruz. Bu onun ikincisi. Ha, yine aynı söyleyeceğimiz gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi?
Evet yani o zaman bak çekmem. Bak çekmeyeyim ha.
Bakın nasıl ciddi konuşuyor. Nasıl ciddi.
Çekmem bak şimdi.
Ta o kadar bağırma, Göktuğ hala. Çocuğa bak.
Çekmem ben yine arkadaşıma Göktuğ'a bakın.
Ay Göktuğ.
Bu arada Eymen yanımızda, tanırsınız onu.
Evet benim her zaman gibi. İşte aslında o Spider o aslında o Talhan karakterini ben konuşturtuyorum yani. Benim ben söylüyorum onun ismi.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Bak baksanıza arkadaşlar bakın.
Oo, ne oldu lan? Oyun mu banlandı?
Oyun bağladı galiba. Sultan Baba böyle.
Arkadaşlar siz ne olduğunu biliyorsanız ne olur şey em,
Baga girdi.
çık reset çeksen tekrar.
Arkadaşlar bu arada şuna basıyorum.
Arkadaşlar toplam iki üç defa reset çektik bugün.
Ne? İyi ki burada başladı.
Ark
Bismillah abi sen daha dandik araba almışsın ulan.
Hı, evet.
Anne.
Alper teyze ikinci videomuzu çekiyoruz.
Arkadaşlar bu arada annemi annem, annem hep bize meyve getiriyor. Videodan sonra yiyeceğiz.
Evet. Evet videodan sonra yiyeceğiz, çilek vererek getirdim.
Bismillah ne oldu ya? Araba sesi geldi ya. Korktum.
Evet.
Bu ne?
Yiyeceğiz.
Bu ne? Bu ne?
Şimdi Spider-Man konuşuyor. Evet başlıyoruz.
Bismillah ne oldu ya?
Ne oldu? Hayırdır?
Bismillah. Ben bunu aldın mı?
Ta sen benim niye yapmamı seviyor musun?
Evet.
Kim daha yapıyor? Ben mi Eymen mi?
Sen.
Şş, bak şimdi. Aslında şu bir tane video var Çaycan. İşte o, o video var ya, işte o videodaki Çaycan niye yapıyor da ondan. Onu çok güzel yapmışım. Talha söyledi. Değil mi Talha?
Evet.
Zaten daha az önce duydunuz. Oo arabaya bak, kıpkırmızı. Bunu mu alacak Talha? Hı.
Meyve alabilir miyim? Arkadaşlar meyve atarsa vallahi.
Evet arkadaşlar. Eğer beğeni atarsanız Talha bu arabayı alacak. Ama tabii gerçek hayatta değil, değil mi?
Alıyorum. Hayır alamıyorum.
Gerçek hayat aramıyorum.
Hayır. Ya beğeni olmamışsınız. Bakın alamadım. Beğeni olmamışlar arkadaşlar.
Onun yerine Robux'un çok olmadığı için olabilir mi acaba?
Yo beğeni atarlarsa Robux'um artar. Sevişim artar hem de her e, video çekebiliriz arkadaşlar.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi zaten aslında ben önceki videolarda da birkaç kere yer almış bulunmaktayım. Yani birkaç kere ben de vardım kimi videolarda. Mesela bir tane çadır videosunda ben vardım değil mi Talha? Hani çadır yapmıştık birlikte.
Evet. Evet.
Ve ondan sonra bir video daha vardı diye hatırlıyorum sanki birlikte.
Evet vardı.
Neydi hatırlıyorum, çadırdan başkaydı.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bilir belki. Onlar izliyor.
Evet onlar izliyor. Ama biz de kanalımıza biraz bakalım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Talha'nın Talha'nın Roblox'taki ismi neydi Talha? Tinger yirmi sekiz altmış bir. Ona da yine de istek gönderin yani, çok arkadaşı yok.
Oha arkadaşlar bakın bunu alamam gerçekten.
Hani dur yakınlaştırayım.
Bakın. Bakın bu ne?
Oo, güzel araba değil.
Bu bu. Bu.
Bu şu kırmızı mı?
Bakın şu şu. Vallahi
Hmm, Talha zaten gösterdim. Şuraya bak.
bunu alamayız gerçekten.
Evet şimdi dum tıs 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 dum tıs.
Araba alamıyoruz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alamayız gerçekten.
Duy.
Çok pahalı.
Oo, kaç T L olduğunu söyleyeyim mi? Şu yirmi iki yüz elli aman iki yüz elli virgül sıfır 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 çok pahalı.
Oha, o zaman çok pahalı.
Çok pahalı.
O zaman nasıl yapacağımızı bilmiyorum gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Dur ben bir denize gideyim.
Neyse mi?
Evet, denizde benim botum var. Botum var.
Ta başka şey oynayalım sonra. Başka video da çekelim bunlar için.
Evet.
Değil mi? Hep aynı video. Serisi. Onu alma ihtimalleri olabilir yani sıkıntı. Ta sen kulağın ne oldu? Kırmızı olmuş. Bakın.
Olur tabii.
Şurası biraz kırmızı.
Ulan benim.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Evet arkadaşlar, Talha'ya yine bir yine bir haller, yine bir haller, bir şeyler oldu yine.
Yok yok bir şeyler olmadı da.
Dip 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 dip.
Aa ben buradan atlarım gerçekten.
Evet arkadaşlar, şimdi atla bakayım o zaman. Atla bakayım aslanım.
Atlayacağım dur. Atlayacağım. Botumu bakın şu an çıktım ben. Çık, çıkılmıyor ama. İlk önce botumu çıkartayım dur. Botumu.
Evet size bu şey konsolunu da gösterelim. Şöyle.
Konsolum bu arada.
Evet.
Bakın konsoluma.
Evet, konsol her zaman gibi beyaz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu da beyaz. Hem de başka bir oyuna gireyim mi istersiniz?
Evet.
Bak sizin için başka bir oyuna giriyorum.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Roblox'ta başka oyun mu yoksa?
Bakın.
Ha bakın bir sürü oyun var.
Bunu açarım vallahi. Bakın şimdi ne yapacağım.
Evet. Talha şimdi şimdi Spider-Man açtı Talha size.
Şimdi izleyin gelin. Bakın.
Hadi bakalım.
Peter'ı.
Ay şu sandalye düzleyemedim ya.
Gel gel, niye o kadar yapıyorsun?
Televizyonun tam görünmesi için uğraşıyorum Talha. Evet arkadaşlar.
Bu arada bakın. Bakın kostümü muhteşem.
Evet arkadaşlar, şimdi zaten kendime tanıttım isim Ebrar Suçalık.
Bakın.
Bakın.
Arkadaşlar isterseniz bana Eboş da diyebilirsiniz. Eboş abla. Olur yani, sıkıntı olmaz. Talha siz, siz de diyebilirsiniz bu arada. Sınıftakiler herkes bana. Şimdi kendimi full tanıtıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın isterseniz. Bakın şu kostüme.
Evet.
Kostüme bu arada başka bir kostüme beğeni atın. Bak size kalp gönderiyorum. Gerçekten bak bak bunu kaç hi, kim sevmişse ro, e, kalp atsın. Yani abi bunu bu kostümü çok sevdim diyesin. Bu arada bu Peter.
Evet Peter. Herkes bilir zaten. Ben bile. Değil mi?
Kostüme bakın şimdi.
Değil mi?
Bakın kostümlere.
Arkadaş. Evet.
Arkadaşlar ama bu ne bak?
Şimdi olan bu Spider-Man bile değil arkadaşlar.
Evet yani arkadaşlar bu bu kutu getirmiş bir şey.
Arkadaşlar ben arkadaşlar bu Spider-Man değil diyenler abone olup like atsın, sayımızı bilelim değil mi?
Alayım mı isterseniz bakın. Evet. Evet bakın.
Bu ne arkadaşlar?
Bu ne ya arkadaşlar, bu ne ya? Bizi ağlatmayın gerçekten. Bunu kim yapmışsa gerçekten bunu silsin de çünkü bu kostümü.
Arkadaşlar. Talha bak galiba ben anladım. Talha bak ne söyleyeyim mi bu?
Söyle.
Bak Talha galiba bu Spider-Man'i Spider-Man'in ilk kostümü yapmış. Yoksa böyle olmazdı.
Evet.
Değil mi?
Yani bu çöplük yani çöplük.
Hmm.
Arkadaşlar Peter yükleyeyim bakın. Bu yani bu kostümler ben kazanmadım.
Evet.
Görev yapa yapa olmadı. Ben sürekli görev yapıyorum.
Evet.
Da ama bakın ne olmuş. Bütün bütün bunlar hediye olmuş galiba bana. Bütün motorlar hediye olmuş.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arka.
İsterseniz bakın bu kostüme. Bu kostümü tanıdınız mı?
Talha, Talha kendi kostümünü göster bakalım. Kendi Tal evet Talha'da Talha sende sende bir Evet arkadaşlar Talha'da bu kostüm var.
Dur. Bu.
Hatta Gök, Göktuğ'dan size gösterebilirim. Dur bir dakika.
Evet götürüyor.
Evet Göktuğ.
Bu arada tavanı kapalı. Bakın arkadaşlar gelin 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 gelin.
Göktuğ. Ay maşallah çok güzel uyuyor. Evet arkadaşlar.
Gelin bakın arkadaşlar bakın. Bakın şu an altına bakın kapalı çorap gibi.
Evet çorap gibi. Ama değil.
Maskesine bakın isterseniz.
Bakın eli maskesi.
Maskesi nerede?
Maskesi şurada. Tamam.
Bakın bakın arkası da kapalı.
Evet. Maske zaten.
Bu arada tanıtıyoruz.
Tamam bırak bırak. Uyanıyor.
Arkadaşlar şimdi sessiz olmak lazım.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bu kostümü sevenler like atsın.
Değil mi?
Bu, bunu sevenler abone olsun. Bunu sevenlerse yorum atsın. Ya da kalp atsın.
Evet. Evet. Talha ya yorumlar devre dışı olursa? Yorumlar devre dışı olduğunda şey atamıyorlar yorum. Acaba?
O zaman kalp atsınlar.
Ya da abone olup like atsınlar.
Bakın isterseniz bu güzel mi? Çok güzel bence.
Evet Talha'nın kostümü bu.
Aldım vallahi ben.
Talha'da var bundan.
Ben aldım vallahi bunu. Kaslara bakın.
Kasa bakın arkadaşlar.
Ama bu arada çok güzel gösteriyor. Gerçekçi gibi. E bir şuna bakın.
Ta.
Bir şuna bakın. Çok şişko.
Arkadaş aynen şu göbek ne lan? Şu göbek ne? Göbek ne lan? Göbek ne?
Ya.
Göbek ne?
<laughs> Bu çok güzel.
Aa.
Gerçekten bu poposuna bakın arkadaşlar.
Evet güzel. Talha ayıp öyle deme.
<laughs>
Ben nereden biliyorsun? Belki bunu üç yaşındaki çocuklar izliyor yani ayıp. Öyle deme bir daha, tamam mı? Ayıp yani. Bir daha öyle.
Ulan ben bunu sevmedim ya.
Evet arkadaşlar bakın ben çubuk da çevirebilirim. Aha ay.
Arkadaşlar bu, <laughs> bu arada arkadaşlar bakın bu bu buna bakın ve bak ben bunu büyük şişko savaştığım için yırtık.
Evet Talha. Evet.
Buna bakın. Of.
Evet Talha. Evet Talha az önce yırtığı göster. Bakın ben biliyorum. Ben o Evet arkadaşlar burada bir tane adamla dövüşüyordu şişman.
Bu.
Ondan dolayı böyle yırtık kostüm. Yoksa yırtık değil. Yani.
Evet bakın bunu gibi böyle.
Ondan evet normalde bunun gibi. Bunun gibi aynısı.
Evet ama bak biz diğerini kullanmıyoruz.
Evet. Evet Talha.
Şunu kullanıyoruz baksanıza.
Çizim Örümcek Krallığı'nı da gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Onu sildi babam.
Sildi mi?
Evet.
Hani bakayım dur bir dakika. Bakalım. Hani? Aga be silmiş. Silmiş. Göktuğ tesir var.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim mi? Eymen Örümcek Kralı çizmişti.
Evet. Önce kral çizim. İsterseniz sizin için tekrar çizebilirim.
Ulan bu kostüme bakın arkadaşlar. Muhteşem bir kostüm.
Evet.
Alayım mı? Bakın alıyorum. Alınmıyor.
Talha canlı yayın Talha şey videomuzu burada bitirelim. Çünkü ben şey çizeceğim de. Yani tamam mı?
Olsun bence oraya bir kenara bırakın bence.
Hadi bakalım.
Kenara bırakın.
Şimdi televizyon görecekleri şekilde olsun Talha.
Dur ver ver.
Ben çizmeye başladım şimdi hemen.
Mi? Böyle mi?
Hadi bakalım. Ay dur. Ay Talha dur dur. Şeyin göz.
Buraya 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 bence buraya.
Koyayım şuraya. Evet arkadaşlar görebiliyor musunuz? Göre, göremiyorsanız kusura bakmayın. Göremiyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadar.
Ha görünüyor görünüyor.
Tamam arkadaşlar ben çiz.
Arkadaşlar bu arada bakın. Kendi göreve girmiştim ben.
Evet. Tal.
Bakın. Bakın hareketlere bakın şimdi. Gördünüz mü? Görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar Talha telef Talha PlayStation oynuyor.
Görüyor musunuz?
Ben de burada sizin için o aynısını çizmeye çalışıyorum.
Bu arada arkadaşlar ben de sizin için burada örümcek adamı tanıtmaya çalışıyorum. E çünkü bazılarınız bilme, bilmemiş olabilir.
Evet. Evet bilmeyenler de var. Arkadaşlar şimdi ben çizimim bittiğinde mutlaka size gösteririm. Şimdi şurayı şöyle çerçeve şimdi yapalım.
Evet şimdi ağ, ağları çizelim.
Burada ne yapacağız? Ee, bunu çekecek miyiz?
Hani göster bana belki. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada çok değişik Peter. Bakın. Kostüme bakın ama bak burada hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız yorumlara yazın.
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş.
Evet, Talha'nın anlamasına yardımcı olun arkadaşlar.
Evet yani. Zıplamıyorlar. Dur zıplayabiliyor muyum? Hayır burada zıplayalım.
Evet arkadaşlar, sizin PlayStation var mı yorumlara yazın.
Evet gerçekten iyi yazın. Yani.
Ta bir tane akım başlatalım mı?
Bakın arkadaşlar. Ne?
Akım. Akım başlatalım bir tane. Bak nasıl bir akım söyleyeyim mi? Bak şimdi şöyle bak. Olsun Ta Talha'ya geç bakın karşı televizyon önüne. Talha bak şöyle bir akım olsun mu Talha? Em böyle mesela bir şey yap. Em, em, neyse gereksiz gereksiz yorumlar yapsanız bile sıkıntı değil.
Evet.
Bir, ama sadece kötü şeyler yazmak yok, tamam mı?
Tamam evet.
Arkadaşlar söz verin bize.
Evet yani o zaman da olmuyor.
Evet.
Yoksa başka bir video çekmem.
Evet. Yoksa
Bu arada bunlar kum diyen kum desin. Kum yorumlara yazın.
evet. Kum diyenler kum desin. Havadan dolayı diyenler ise abone olsun.
Ee, gerçekten bu kum. Bakın. Bak gerçek kum.
Aynen arkadaşlar. Taha bu arada şu anda siz, senin göstermene gerek yok. Şu an sadece televizyon gözüküyor. Kusura bakma. Sen tam gözükmüyorsun.
Arkadaşlar merhaba bu arada. Bak bakın şu an buna <coughs> buna kum diyen kum desin.
Evet. Çok yaşlı Talha.
E çünkü bakın gerçekten kum.
Hı, tamam.
Değil mi bak?
Evet gördük. Zaten görüyorlar Talha, öyle demene gerek yok. Tipi tipi.
Ya niye buraya gidemiyoruz anlaşılmıyor. Bir sürü insan konuşuyor.
Talha ne, neden ben buradayım diyenler soranlar varsa evet arkadaşlar, Talha'nın annesi dişçiye gitmişti, ondan geldim ben.
Evet.
Evet.
Ama şu an annem geldiği için ama yine de
Evet. Zaten gelmez annesi.
bir şey söyleyeyim mi? Benim Yavuz arkadaşım var şimdi. Hala benim gelmemi istemiyor. O yüzden ben de ona sürpriz yaptım.
Evet. Yani biraz bağır, bağırıyor ama sen çok bağırmıyorsun.
Arkadaş.
Önceden Yavuz bağırıyordu baya.
Evet.
Yavuz bağırmayı bıraktı da. Aha Yavuz geldi arkadaşlar. Can, şu videomuzu burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.